Arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray derbisini soruyoruz. Kim kazanır?
Fenerbahçe kazansın abi.
Neden?
Abi haksızlıklara vuruyor sürekli. Kazansın, ben Fenerliyim. Kazanacak, yapacak bir şey yok. Ya Fred'e haksız bir şekilde kırmızı kart verdiler. Dün maçı izledik, rezillik yani. Galatasaray'ın operasyonları yine devam ediyor.
Galatasaray tabii ki de.
Neden? Neden kazanır?
Çünkü çok daha iyi bir kadrosu var. Fred de kırmızı kart yedi. Büyük ihtimalle Galatasaray.
Deplasmandalar ama burası Kadıköy, çıkış yok diyorlar.
Ya biz oradan kayarak çıktık. <laughs> Kupayla. Yine çıkarız, sorun değil.
üç bir Fenerbahçe alacak inşallah. Abi golleri Szymański, Tadic. Bir de Dzeko'dan bekliyorum abi. Galatasaray'ın tek golünü Ziya atar.
Abim merhaba. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Derbiyi soruyoruz.
Fenerbahçe.
Neden?
Bilmiyorum.
Merhaba. Derbiyi soruyoruz. Fenerbahçe Galatasaray.
Tabii ki Galatasaray. Icardi faktörü var. Yani Icardi. Ben de bir Galatasaraylı olarak yani Icardi'nin bu maçta gol atacağına inanıyorum.
Fenerbahçeliler diyor ki burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Geçen sene de öyle söylediler ama içeride üç, dışarıda üç attık. O zaman da yani Kadıköy'de demek ki çıkış oluyormuş.
Fenerbahçe kazanır diye değerlendiriyorum. Fenerbahçe daha formda. Yani ve e, Galatasaray da çok iyi. Ama ben e, lise üçe kadar Fenerbahçe yenildiği gün yemek yiyemezdim. Annem derdi ki oğlum gol, o golleri yiyenler yemeğini yedi, sen yemeğini ye. Ama e, şimdi yine Fenerliyiz.
Skor var mı aklınızda?
üç bir.
Abi merhaba. Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Galatasaray abi.
Fenerbahçe Galatasaray kim kazanır?
Fenerbahçe abi.
Neden?
Ben Fenerliyim de ondan.
Galatasaraylılar diyor ki Fenerbahçe evimiz gibi oldu. Gelip geçip yeniyoruz diyorlar.
Bu bir yarış. İyi oynayan kazansın.
Kaç kaç olur? Skor nedir?
Valla sıfır sıfır. Çünkü Fener kaçtan maç?
Yener dedin Galatasaray. Fenerbahçe'nin evinde oynanıyor.
Bence berabere biter abi.
Deplasman olunca kararın değişti sanki.
Aynen. <laughs>
Fenerbahçe Galatasaray derbiyi kim kazanır?
Abi Galatasaray kazanır vallahi. üç bir.
Fener alacak abi iki bir. Fenerbahçe'nin kadrosu bence bu sene daha kuvvetli. Şimdi Fred yok ama hani bilmiyorum. Ben güveniyorum Fenerbahçe'ye.
Abi sol bek yok. Barış Alper oynuyor. Yapacak bir şey yok yani.
Deplasmandasın ama.
Bir şey olmaz abi. Geçen sene de deplasmanda üç bir gaz koyduk yani.
Burası Kadıköy, buradan çıkış yok diyorlar.
Nereye çıkış yok abi? Nasıl çıktık iki senedir?
Galatasaray da kazanır tabii ki.
Neden?
Neden Galatasaray? Çünkü e, golcüsü Icardi var. Yani o atar yani bir şeyler. Yapar yani.
Deplasmanda biliyorsun.
Deplasmanda oldu alır yani, Galatasaray alır her şekilde. Aynen öyle, hastasıyız abi ya. Aynen öyle, aşkın olayım abi. Gel bir sarayım, aşkın olayım. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bence Fenerbahçe kazanır. Ezelinden beri zaten böyle gitmiş, böyle gider yani. Öyle olmuyor işte. Hep söylenenler mezara giriyor. Alıyor taputa koyuyorlar, gönderiyorlar onları.
O sene bu sene mi abi?
Vallahi bu sene olacak yani. Başka şansı yok. Nasıl arenada ilk açılışı biz yaptık, yendik. Gene aynısı olacak yani. Başka türlü olmaz.
Galatasaray Fener abi.
Fenerbahçe mi kazanır?
E Fener kazanacak abi. Da...
Peki kırmızı kartı var biliyorsun, şansı var mı?
Fred... Yok abi. Galatasaray'ın şansı yok ama. Fred'siz de yeneriz.
Skor ne olur?
Diğer Galatasaray nereye gitti? Skor abi iki bir biter ya.
Fenerbahçe Galatasaray kim kazanır derbiyi?
Fenerbahçe kazanır. Tadic hat-trick. Bu kadar.
Biliyorsun bir kırmızı kartı var. Şansı var mı Fenerbahçe'nin?
Fenerbahçe'nin kırmızı kartı önemli değil. Crespo zaten Galatasaray'ı seviyor biliyorsunuz abi. Onun için Crespo oynayacak yani.
Skor ne olur?
Skor dört bir Fenerbahçe. Bir golü de Dzeko atar.
Bence ben Galatasaraylıyım, Galatasaray kazanır.
Ben de Fenerbahçeliyim. Normal şartlarda Fenerbahçe kazanır ama Fred'in olmaması büyük bir etken olduğu için işte biraz şey buruz yani Fred'in olmamasından dolayı ama yine kazanacağımıza inanıyoruz. Kadıköy'de çünkü maç. İnşallah.
Fenerbahçe de diyor ki burası Kadıköy, buradan çıkışı yok.
Biz geçen sene de altı attık içeride dışarıda. Her türlü çıkarız oradan, sıkıntı yok.
Mabede hoş geleceksiniz. <laughs> Cehenneme de hoş geleceksiniz. Çıkamayacaksınız kardeşim.
Arkadaşlar derbiyi soruyoruz. Fenerbahçe Galatasaray kim kazanır?
Sağ ol abi. Tabii ki de Galatasaray.
Kim kazanır?
Abi kimin kazanacağını değil de iki buçuk üstü oynarsanız kazanırsınız.
iki buçuk üstü oynarsak kazanır.
Aynen, iki buçuk üstü oynarsanız kazanırsınız.
Neye istinaden söylüyorsun bunu?
Toplam gol.
Toplam gol.
Aynen.
Yani toplam gol üç, iki buçuğun üstüne çıkacağını nasıl biliyorsun? Onu soruyorum.
Abi biz bu işin profesyoneliyiz. İşin duayeniyim ben. O, o yüzden biliyorum yani kesinlikle.
Ama kimin kazanacağını bilmiyorsun.
Banko. Kimin kazanacağı şike mike dönebilir ama iki buçuk üstü oynarsanız ikiye katlarsınız parayı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu bilgiyi de verelim.
Yayınlayabilirsiniz.
Öğrenciler para kazanır.
Yayınlayabilirsiniz.
Kazanamazlarsa söverler.
Bir, bir de Stuttgart ve Arsenal'den uzak dursunlar.
Fenerbahçe tabii ki.
Neden?
Ben Fenerbahçeli olduğum için.
E, kırmızı kartı var.
Aa, sorma ya, sorma. Bilmiyorum yani. O çok kötü oldu bizim için. Ama Fred'i çok arayacağız ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Aslında şimdi orada bir şey var. Bugün bir Galatasaray derbisi, Türkiye'nin beklediği bir derbi. Fred gibi bir oyuncuyu aslında hakemin atmaması lazım. Yani seyirciler böyle göze hoş gelen futbolcuları izlemek için gidiyorlar stada, değil mi? Yani biraz hadi suçlu dahi olsa biraz görmemezlikten gelse da ha, o tabii ki suçluysa atılması lazım. Ona hiçbir itirazım yok ama hani insanlara da göze hoş gelen birisini de izlemesini de e, biraz e, tolerans tanıması lazım diye düşünüyorum.
Son saniye.
Ya şimdi orada biraz e, ortamı kızıştıran Mert Hakan oldu. Belki Mert Hakan orada öyle bir tepki göstermeseydi belki Fred onu yapmayabilirdi. Ama ya bunlar da profesyonel futbolcular. Yani Fred çok büyük bir profesyonel futbolcu. Böyle ufak tefek şeylere gelmemesi lazımdı diye düşünüyorum.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben bir Fenerbahçeli olarak güzel futbol olsun, kimseye e, kimsenin canı yanmasın, seyircilere bir şey olmasın. Güzelce oturalım ekranımızın başında maçımızı izleyelim.
Abi Galatasaraylıyız abi.
Kim alır der.
Vallahi üç sıfır yeneceğiz Fener'i. Her zaman yendiğimiz gibi hep yeniyoruz zaten. Bu artık alışkanlık haline geldi Fener'e tam yenmemiz. Kadıköy'de. Tarihte öyleydi ama son on maçımızda artık or- orada hep yeniyoruz. Artık bizde şey oldu. Aslında biz her takımı yeniyoruz. İlla Fenerbahçe değil yani. Avrupa'da bütün takımları yeniyoruz. Türkiye'de bütün takımları yeniyoruz. Yani illa Fener'e mahsus değil.
Şansı var mı Fenerbahçe'nin Galatasaray karşısında?
En kötü beraberlik kalır yani. O da o da biz belki oynayamayız, atamayız. Yok o olur bu olur diye. O yüzden belki şansı var ama öbür türlü şansı yok abi. Dünkü iki kırmızı karttan da, da, da sonra yani Türkiye'de futbol evet çok oyuncularda bence problem var yani. Hakemlerde de yok yani, öyle düşünüyorum. Çünkü oyuncular çalışmıyorlar ve bütün takımlarda böyle, Galatasaray'ın da öyle, Fener'in de öyle, Beşiktaş'ın da böyle futbolcular oynayamıyorlar, abi çalışmıyorlar, eğlence mekanlarına gidiyorlar, geziyorlar, sonra hakemin üzerine yükleniyor, o fauldü, o oydu. Yani bence Türkiye'de itirazın yasaklanması lazım yani. Kesinlikle hakem düdüğü çaldı ya kimse itiraz etmeyecek, oyunu oynayacaklar abi. Öbür türlü eline çarpıyor hemen hepsi birden elini kaldırıyor. Kaldırmayın kardeşim, durun bir ya. Yani siz oyununuza bakın yani, hep manipüle ediyorlar abi bence futbolu yani. O yüzden ilerleyemiyoruz bence. Ben de onu düşünüyorum. O yüzden söyleyeceğim abi son söz, en büyük abi Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray?
Ee, abi Fenerbahçe Galatasaray e, maç e, yüksek, yüksek ihtimalle hani beraberlik olarak diye düşünüyorum. Fred'in Fred'in yokluğunda Fenerbahçe biraz sıkıntı çekecek ama ama maçın beraber ihtimali hani olma ihtimali var. Ama ben hani beraber diyorum abi, Fenerbahçe Galatasaray maçı beraber bite, bitebilir diye düşünüyorum.
Hangi takımlıyız?
Beşiktaşlıyım abi. Aynen abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah.